Şimdiki deneyimizde mikroskobu tanıyacağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler bir adet mikroskop, lam, lamel ve hazır preparatlar. Öncelikle mikroskopumuzu yandaki düğmesinden açalım. Böylece alttaki ışığı yanmış oluyor. Kapattığımızda ışık da sönüyor. Mikroskop temel anlamda iki bölümden oluşmaktadır. Alt kaide ve gövde kolu. Gövde kolunun üzerinde oküler, bizim gözümüzle baktığımız yer, gözümüzü koyduğumuz yer oküler, 45 dereceli açılı tüp ve objektifler bulunmaktadır. Objektifler üzerinde objektifleri hareket ettiren revolvere sabitlenmiştir. Bu dönen sisteme revolver adını veriyoruz. Burada 4 adet gördüğünüz uzantılar, silindirlerde objektifler içinde mercekler bulunmaktadır. Gövde kolunda ise nesneleri koyduğumuz nesne tablosu vardır. İncelemek istediğimiz preparatları, lamı, lameli bu nesne tablosunun üzerindeki kıskaçların arasına sıkıştırırız. Görüntüyü netlemek için nesne tablosunu yukarı aşağı doğru hareket ettiren kaba ayar düğmesi vardır mikroskopta. Biz net görüntüyü netçe gördüğümüz zaman daha iyi bir netleme yaratmak için ayrıca ortadaki ince ayar düğmesiyle tam görüntüyü netleştiririz. Mikroskopun ışığını açalım. Işık kaynağının üstünde diyafram iris vardır. Burada görebiliyoruz. Eğer daha yakından çok fazla büyütmeli bir objektif kullanıyorsak bu diyaframı iyice açarız. Böylece nesneye gelen ışığı arttırmış oluruz. Ayrıca ışığı arttırıp azaltacak yanda bir düğme daha mevcuttur. Böylece nesneye gelen ışığı arttırıp azaltmamıza bu ışıkta, bu düğmede yardımcı olabilir bize. Şimdi mikroskopta bir cismi nasıl inceleriz ona bakalım, nasıl netleme yaparız. Bunun için hazır preparat kullanacağım. Öglena'yı inceleyeceğiz. Sıkıştırma klipslerinin arasına lamı yerleştiriyorum ve nesne tablosunu ileri geri yana hareket ettiren bu şaryo sistemiyle tam olarak objektiflerin önüne yerleştirdiğim hazır preparatı. Şimdi mikroskopta büyütme nasıl olur? Objektif ve okülerin çarpımı ile gerçekleşir. Benim okülerim çarpı 10 büyütmeli oküler kullanıyoruz şu anda ve objektifimiz de 4 kat büyütmeli objektif. O halde toplam büyütme 4 çarpı 10, yani 40 kat büyütme yapıyoruz. Her zaman bir incelemeye başlamadan önce en küçük objektifi kullanacağız. Yani şu anda benim 4 kat büyütmeli objektifim en küçük objektif. Çevirdiğimde 10 kat büyütmeli, bir kere daha çevirirsem 40 kat büyütmeli ve en son olarak da 100 kat büyütmeli objektif kullanabiliyoruz. Ama ilk başta incelemeye başlarken en küçük objektiften başlıyoruz. Şu anda 4 çarpı 10 40 kat büyütmeyle işleme başlıyoruz. Evet, şimdi kaba ayar düğmesiyle gittikçe nesne tablosunu yukarı doğru hareket ettireceğim ve nesneyi gördüğüm anda preparattaki bakterileri genel anlamda gördüğümde bırakacağım. Kaba ayar düğmesini şu anda gördüm ve ince ayar düğmesiyle netlemeyi arttırmaya çalışacağım. Evet, şu anda net ama çok yakından görülemiyor. Daha küçük noktacıklar halinde görünüyor öglenalar. Bunun için ne yapmam lazım? Şimdi büyütmeyi, mikroskopun büyütmesini arttırmak gerekiyor. Okülerimiz sabit 10 kat büyütmeli. Objektif 4 kat büyütmeliydi. Yani toplam 4 çarpı 10 40 kat büyütme söz konusu. Şimdi objektifi 10'a çıkarttım. Dolayısıyla mikroskopun büyütmesi 10 çarpı 10 100 kat oldu. Çıkarttığımda evet, gördüğümüz şekil çok daha net. İnce ayar düğmelerini kullanarak bunu netliğini arttırabiliyoruz. Evet, öglenaları çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Şu anda 100 kat büyütmeli bir mikroskopla çalışıyor oldum. Şimdi objektifi 10 büyütmeden 40 büyütmeye çıkarıyorum. Şimdi toplam mikroskopun büyütmesi 40 çarpı 10, 400 kat bir büyütme. Şu anda görüntü çok daha netleşti. Öglenayı çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, ince ayar düğmesiyle de netliği arttırabiliriz. Evet, nesne tablosunu hareket ettirerek de preparatın tümünü inceleyebiliriz burada. Şimdi daha da büyütürsek, yani 100 kat büyütmeli objektif kullanırsak ve okülerimiz de 10'du, 100 çarpı 10 1000 kata çıkarırsak bu sefer özel bir yağ, inversiyon yağı kullanmak gerekir. Bakterileri incelemedikçe 100 kat büyütmeye gerek yok. Şu anda net bir görüntü elde edemeyiz inversiyon yağını kullanmazsak şayet.
Evet, mikroskopta incelememizi yaptık. Şimdi ne yapacağız? Kesinlikle yine kaba ayar düğmesiyle nesne tablasını aşağı indiriyoruz ve objektifleri yine eski haline, en küçük objektife indiriyoruz revolveri kullanarak ve mutlaka ışığı kapatıyoruz. Mikroskopumuzu eski haline getiriyoruz. Kablosunu, eğer kablolu bir mikroskop kullanıyorsanız, yani ışık kaynağı olan bir mikroskopsa bu, kablosunu çekiyoruz fişten. Mikroskop gibi objektifli mercekli sistemlerin en önemli düşmanı tozlardır. O nedenle mikroskopları tozlardan korumak çok önemlidir. Kapağını kapatacağımız bir yerde ya da kapalı bir dolapta mikroskobu temiz bir şekilde saklıyoruz. Evet, bu deneyde mikroskopun yapısını ve inceledik ve nasıl büyütme yapabileceğimizi, nesneleri mikroskopta nasıl inceleyebileceğimizi öğrendik.